Tamircilerin asla söylemeyeceği onarım ipuçları. Bunları öğrenmek, para kazanmak gibidir. bir. Musluk kapalıyken bile damlamaya devam ediyor. Önce sap kapağını açın. Bir alyan anahtarı kullanarak cıvatayı sökün. Sapı çıkarın. Dekoratif kapağı sökün. Bir anahtarla vana çekirdeğini sıkın. Kontrol amacıyla musluğu açın. Artık damlama yok. Her şeyi eskisi gibi yeniden monte edin. iki. Çamaşır makinesi suyla doluyor ama yıkama yapmıyor ve dolarken suyu boşaltıyor. İlk olarak su vanasını kapatın. Gücü kesip kapağı çıkarın. Basınç borusu gevşemiş. Tekrar bağlayın. Sıkma modunu açın. Basınç borusundaki suyu boşaltın. Şimdi normal şekilde yıkayabilir. üç. Çamaşır makinesi çok yavaş doluyor. Öncelikle su vanasını kapatın. Su giriş hortumunu sökün. Filtre tıpasını çıkarın. Kir tıkamasını kontrol edin. Suyla durulayın. Yeniden takın. Su akışı normale dönecektir. dört. Elektrikli su ısıtıcısı ısınmıyor veya ışığı yanmıyor. Su ısıtıcısını tabanından çıkarın. Tabanın üzerindeki iki metal temas noktasını düz bir tornavida ile hafifçe kaldırın. Bu iyi temas sağlar. beş. Gazlı ocak düğmeyi bıraktığınızda sönüyor veya ateşlemesi çok uzun sürüyor. Bu sensör çubuğundaki kir nedeniyle olur. Küçük bir zımpara kağıdı ile kiri nazikçe temizleyin. Şimdi anında ateşler. altıncı Ocak brülörü alevi düzensiz. Brülör tıkalı. Biraz karbonat ve bir kaşık un ekleyin. Sonra biraz alkol ilave edin. Çözelti yapmak için su ile karıştırın. Brülörü beş dakika bekletin. Çalkalayın ve durulayıp temizleyin. Yeniden takın ve alev güçlü ve düzgün olacak. Bunu faydalı bulduysanız beğen ve takip et.